Soru 12'ye geldik. Hangisinde doğru verilmiştir diye sorulmuş. Protein içeren bir besin tüketildiğinde, atıyorum bir protein içeren bir besin yumurta olsun. Yumurta tükettiğimizde ilk olarak bu protein büyük bir molekül olduğu için arkadaşlar, yani şöyle düşün. Şöyle bir büyük bir molekülüm var. Bunun hücre içinden geçebilmesi lazım. Bunun büyük molekülün hücre içerisinden geçemeyeceği için hidroliz olması lazım ve ne olacak arkadaşlar? Amino asitlerine ayrılacak. Bakın önce şuradan başlayacağım. Sırasını soruyor. Besinin içerisindeki proteinin amino asitlere ayrılması. 2 ile başlamayanları elerim. Adana, Denizli, Edirne gider. <clears throat> Şimdi bunu hallettim. Daha sonra amino asitler bağırsaklardan emilerek kana geçmesi lazım. Değil mi? Evet. Daha sonra kana geçtikten sonra hücrelerin ihtiyaç duyduğu amino asitleri alması lazım. En sonunda da DNA şifresine uygun proteinlerin ribozomda sentezlenmesi lazım. Cevabımızın C şıkkı olduğunu ifade edelim. Şurada da zaten gösterdim arkadaşlar. Tamam. Var mıdır sıkıntı? Harikasınız. Cevabımızın C şıkkı olduğunu ifade edeceğiz arkadaşlar. Mantığını anladık. Zor bir soru tipi değildi.